Camili yöresinde 1999 ile 2001 yılları arasında 3 yıllık bir çalışma sürecinde cevizde ve kestanede seleksiyon çalışması yaptık ve aldığımız 64 örneği biz incelemelerini yaptıktan sonra 4 tane ceviz ağacını, 4 tane genotipi Camili yöresinin en kaliteli tipi, genotipi olarak belirledik.
Islah çalışmasında seçilen en verimli ağaçlar kalem aşısı almak için sahiplerinden kiralandı.
Görmüş olduğunuz ağaçlar 10 numaralı cevizimiz 0.81'e 10. Bunun ismini Medet 1 olarak verdik.
Cevizin kalem aşısı olduğunu ben ilk defa duydum yani. Kendi ekolojik sistemde büyümüş bir ağaçlar yani. Yani babam kendi imkanlarını getirip bir yerden dikmiş, bu düzeyde büyümüş işte.
Seleksiyon çalışmasının ardından küçük bir fidanlık kuruldu ve aşılı fidan üretilmeye başladı.
Bunun için de burada çok büyük bir imkan var. Şöyle ki bütün köylerde zaten kestane ve ceviz için yabani ağaçlar var. Küçük ağaçlıklar, aşılanabilecek fidanlar var. Dolayısıyla bizim arazide bu yabani ağaçları kültür formu haline getirmemiz gerekiyor. Bu büyük bir imkan. Çalışmanın hızlanması için büyük bir imkan. Hem bu şekilde bir yol takip ettiğimizde bizim aşıladığımız fidanlardaki gelişim çok daha hızlı oluyor. Bunlar çok daha kısa sürede meyve üretimine başlıyorlar.
Ama meyveciliğin ıslahı ceviz ve kestane ile sınırlı değildi.
Yörede yaptığımız incelemelerde yaklaşık 30 tane armut çeşidi, 25 tane armut elma çeşidi, 6 tane erik, 3 tane kiraz ve 4 tane üzüm çeşidinin olduğunu tespit ettik. Bu çeşitler bu yöreye özgü çeşitler. Yani her biri yerel çeşit. Bu yerel çeşitler belki Türkiye'nin diğer yöreleri için de bir gen kaynağı olacak. Islah çalışmalarında kullanmak için bir materyal olacak.
Bu ıslah çalışmasının doğal uzantısı ise organik tarım.
Bu meyvecilik bu şekilde ıslah edilince bir de organik gıda konusu geliyor buraya. Burada ilaç kullanılmıyor. Bu da çok önemli. Onun için organik gıda için de çok müsait bir yer, çok uygun bir yer.
Camili yöresinde ekolojik tarım için son derece geniş seçenekler bulunuyor. Üretilen ekolojik ürünler ham halde pazarlanabileceği gibi işlenmiş olarak da satılabilme olanağı var.
Bana şey yapsınlar, desinler ki yap diye ben hemen yaparım. Ne olacak ki ben öyle şeylerden kaçmam. İncir leçeri de yapıyorum. Kiraz leçeri de yapıyorum. Ne bileyim her şeyden yapıyorum leçerleri şimdi ben.
Yöre mutfağının enfes yiyecekleri olan pekmez ve reçellerin pazar yeteneği aslında birkaç yıldır test ediliyor. Kırsal Kalkınma Projesi'nin 3. ayağı sayesinde.
Başka ne olabilir? Gene doğal varlıkları korumaya yönelik, tahribe değil. Ne olabilir o araştırmada? Bir de doğa turizmini seçtik.
Doğa turizmi ya da ekoturizm etkinliği 1999 yılında başladı. İlk olarak tur güzergahları belirlendi. Daha sonra da konaklama çözümleri üretildi. Bu arada yöre halkına ekoturizmle nasıl bir etkileşim içine girecekleri her fırsatta anlatıldı.
Yalnız bitki zenginliğiniz, böcek zenginliğiniz değil, kelebek zenginliğiniz değil. Kültür zenginliğiniz de onun içinde. Kültürünüzü aynen kalmasını istiyoruz. Çünkü bu gelen tura iştirak edenler onu seviyor, onu görmek istiyor. Sizin o yün elemenizi görmek istiyor. Fasulye, lobyayı kurutmanızı görmek istiyor. Bunlar aynen kalacak. Sizin kültürünüz kaldıkça burasının zenginliği ortaya çıkacak. Çünkü orada görecek oranın insanı bir tane bitkinin başında bir saat oturup konuştuklarını görecek. Bir böceği nasıl tetkik ettiklerini görecek. Bir ağacı nasıl sevdiklerini görecek bu gelenlerin. Çünkü bu insanlar gelecek buraya daha çok.
Ekoturizm etkinliğinin profesyonel bir yapıyla yürütülebilmesi için TEMA'nın altında Biotematur adlı bir şirket kuruldu. İlk turlarda 2001 yılında başladı. Karçal'ın etekleri ilk ekoturistlerini coşkuyla kucakladı. Ne mi gördüler bu saklı cennette? Her şeyden önce muhteşem bir tabiat. Yaylanın o insanın kanını kaynatan güzelliği, doğayla koyun koyuna olmanın verdiği doyumsuz huzur, her yerden gürül gürül akan anne sütü gibi tertemiz sular.